Evet arkadaşlar, yeni üretimimiz olan boyundan askılı maskemizi kullanımını göstereceğiz size. Birinci ipimizi boynumuzdan geçiriyoruz. İkinci ipimiz ve boyun tutturmalı yer üste gelecek şekilde takıyoruz. Burun bandımızı sıkıştırıyoruz, burun telimizi. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde maskemiz hava almıyor. Kulağımızı acıtmıyor. Tamamen boyunda duruyor. İstediğimiz zaman alttaki ipi daha da yukarı takarak alttaki hava geçişini de engellemiş oluyoruz. Bir işimiz var, konuşmamız gerekiyor. Bir şey yiyip içeceğiz. Maskemizi ikiye katlayarak çıkartıyoruz. Herhangi bir şekilde kir, toza maruz kalmıyor. Tekrar yeme içme işimiz bittikten sonra maskemizi takıyoruz. Arkadaşlar, maskemiz yüzde yüz ultrasonik ve medikal maske dedik. İçerisinde iki kat spunbond filtre ve ortada metblon dediğimiz tıbbi bir filtre var gördüğünüz gibi. Evet. Diğer beyaz olarak genelde piyasada bulunan, o da medikal olarak geçen maskede ise üç katında da spunbond dediğimiz halk arasında tela diye bilinen malzeme var. Dolayısıyla maskemiz hem çok kaliteli hem de hiçbir şekilde mikrobiyolojik bakterileri ve virüsleri geçirmiyor.